Kim ya? <laughs> Bu
Dur dur dur.
kim ya? <laughs> Bu kim ya? <laughs> Bu kim ya?
Oğlum herkesin bir kalbi var lan.
Tanrı unutmuş olsa da.
Bu yayıncı kim ya?
Ya en azından yayıncı olduğunu söylemişsin. Bu da bildiğini gösterir. Ama iyi. Aha güzel. Mezarlık ol. Ya sikerim. Pembe mezarlığı kim ünlü etti? Kim ünlü etti pembe mezarlığı? Allah sizi kahretsin. İnsanlar tweet atar olmuş bunu. Yiğit 14. yeri kutlamış. Bu kalp bu kalp, eyvallah Yiğit. Çok sağ ol. Allah sizi kahretsin ya.
Cesetler şekerden
3-5 yayında dinledik. Amına kodumun şeyi ünlü oldu bir anda.
U T E L L A.
What's the word?
Peanut butter.
Benim de yıllardır kullanılmayı bekleyen evet bilgileri.
Nasıl yalancı? Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Lan Zeon. Aa, kuyrukları da var. Tavşan ya ondan.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Zor günler, zor günler yaşamıştım.
Affet Berkay, karın olduğunu bilmiyordum. Yiğit 14. ayı kutlamış. Yiğit'ciğim 14. ayı kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Yiğit'ciğim eyvallah. Arda Turan deyince direkt aklıma o geliyor. Affet karın olduğunu bilmiyordum geliyor ve nasıl tutuklanmadığını düşünüyorum hala. Neden bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Hastaneye silahla gidiyor. Bildiğin silah. Tabanca. Tabanca. Hastaneye gidiyor. Darp ettiği adamın odasına giriyor. Hastanede tavana ateş ediyor. Hastaneden çıkıyor. Ceza almıyor.
Türkiye.
İnsan bazen garip hissediyor.
Olur öyle şeyler. Aynen öyle. Garip adam.
And the next trick is called the hospital flip. Why is it called a
İyilik etmeyeceksin.
Roger, roger.
Bana çok komik geliyor bu Squid Game görseli artık ya. Eskiden hani bir anlamı vardı böyle Squid Game falan, taraftarlar yapıyordu falan. Son zamanlarda komik gelmeye başladı. La Casa de Papel miydi o, pardon. Squid Game sanmışım. Laf sokayım dedim de olmadı. Allah kahretsin ya. <laughs> Sokamadık değil mi?
The next trick is called the hospital flip. Why is it called a hospital?
All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative.
Kemal abim der ki mi? Ben böyle bir cümle mi kurdum lan? Ya çıktığın delik zengin olacak ya girdiğin delik, yoksa çalış çalış anan bir karış.
İnşallah dememiştir. Allah'ım yarabbim. İyi ama iyi. Doğru ama yani doğru. Çok iyi. Ben de.
Sen konuşma bir dakika. Başım ağrıdı yine bak.
Sen niye bu kadar mutsuzsun? <laughs> Çocuk niye bu kadar mutsuz lan?
Yemin ediyorum köpeğin önüne koyduk geçen gün yemedi.
It's been a long time since I killed a Jedi.
Body. I really like your body. I really wanna get naughty. I think you're such a hottie.
Besides, that's that shit I don't like. Don't like.
Oha nasıl çeviriyorum? Dur at bakayım. Ver. Oy, Ver bakayım.
Mujo.
Yere niye sıktın?
Mujum.
People in the place, if you wanna get down.
Küçük dişinde ne yaptı bu? Ama büyük dişi de var değil mi?
Var tabii.
Anasını sikmiş var.
<laughs> Hiç beklemiyordum çocuktan böyle bir tepki. Salak amına koyayım.
Going, bro.
Triple kill.
If you walk through that door, we're done. If you walk through that door, if you walk through that door, we're done. Wow.
Lan sus. Yalancı. Yalan söyleme lan. İnanmıyorum.
Ne oluyor?
Dur. Dur bir dinle, bir açıklayayım, derdimi açıklayayım.
Türkiye'deki erkekler amına koyayım.
Amına kodum bir tane.
Peçete getir. Ben de taşırken hop elimden düşüyor peçete böyle. Ondan sonra tam yakalayacağım derken ayağım takılıyor.
In a camera roll hot.
I walk in like a timepiece. I go straight to
Aptallar!
Fine.
Onunu sikeyim.
I'll do it myself.
Çok iyiymiş lan.
Fine.
Çok iyi olmuş oğlum.
I'll do it myself.
Harekete bak dedim, neler yapıyor, yazık ya ama. Güzel refleks. Yok koymam.
Yo, bro, do you know that song that goes like, I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through.
Ben
To make those rainbows in my mind when I think of you sometimes.
Red bone, ice fat, cello, light skin, yellow, iced out, hello.
Ya.
Better prepare to get laced because they're gonna taste my.
Şarkı dinleyemez olduk Twitch'te. Anasını sikeyim bu DMC'in ya. Orospu çocukları. Spotify'a boşa para ödüyorum ya.
You can start celebrating your puja now.
Ferrari'nin kırmızı olur bu arada. Hayır. No, ne olur geçiyor demeyin aradan. Hayır, tam sola geçiyor. Garip. Lupi bizi olsamış. Lupi'den gelenler hoş geldiniz efendim. Teşekkür ederim Lupi'cim.